Kazalı araba alım satımında defalarca zarar edip artık bu sefer doğru arabayı buldum galiba diyerek Bursa'ya ta Osmaniye'den eşek ölüsü Lada'yı yol masrafları dahil yüz yirmi bin T L'ye aldık. Evet, biliyorum pahalı ve alım satımı için piyasası uygun olmayan bir araba ama artık o geri dönüşü olmayan bir alımdan karlı bir şekilde çıkmamız lazım düşüncesiyle arabayı tamir etmeye başladık. Kaportası kazalı yer hariç yine de düzgündü ama her zamanki gibi kaporta hasarlı arabalar için klişe düşünceyle mekanikte sıkıntı yok, sadece kaportasında görünen hasar var düşünmüşken motorun kafasını indirdik ve contasını değiştirerek siftahı açtık. Elleri sıvayarak işe devam ettik. Mekanik, kaporta, boya işlerini emeği ve kaliteyi esirgemeden ortaya adeta bir şaheser koyduk. yüz yirmi bin T L'nin üstüne sadece mekanik işler, yedek parçalar, kaporta ve boya malzemeleri artı otuz beş bin T L yaptı. Bunun üstüne arabayı komple boyadık. İşçiliğine dosya kabarmasın diye sadece otuz bin T L daha yazarsak toplam yüz seksen beş bin T L maliyetli arabayı piyasaya satışa sürdük. Bir süre ilanda durduktan sonra İstanbul'dan bir kardeşimize hayrına yüz altmış beş bin T L'ye sattık ve eksi yirmi bin T L zararına bu işin içinden sıyrıldık. Evet, herkes tarafından beklenen bu uzun öykü bu şekilde bitti. Fakat pes etmek bize yakışmaz. Yakında daha iç açıcı rakamlarla bir tane daha projeyi sizinle paylaşacağız. Takipte kalın.